Sen
Yok, söyleyecek, söz verdin
Aa
programa söyleyeceksin.
ama.
olmaz.
Hadi abi.
Seyircilere söz verdin.
Ya maç mı önemli sen? Ama yok ama şey böyle kısa yani içinden gelen bir şey mırıldan bitsin yani, çok uzun değil tabii, benim kadar yani.
Altyazı geçsin bence.
Benim sesi ayarlayacaklar mı?
Ya yok ne ses ayarlayacak?
Abi sen söyle ya.
Sen söyle.
Peki abi. Sen artık ellerin olduktan sonra neyleyim bu aşkı, al yere batsın.
Kameramanlar gitti.
Bütün hayallerim solduktan sonra ümit yere batsın, fal yere batsın. Seven kalbimizi böyle ağlatan, mutlu dünyamızı böyle karartan, seni benden beni senden ayıran, felek yere batsın, kul yere batsın.
Bravo Fikret Engin. Bravo, bravo.
Pes.
İnanılmaz, inanılmaz. Vallahi billahi.
Vallahi bravo.
Fikret var ya, inanılmaz.
Bravo.
Abi ben yani yıllarca
Yıllarımı verdim.